Yani onu ilgilendirmiyor çünkü. Ancak bu kayıtsızlık durumu bir agnostik ya da ateist için geçerli değildir. Aslında en önemli farkı bu. Kendi inancı ve ahlakı üzerine bir yaşayışın Tanrı'ya ihtiyaç duymayacağını, aksine kişisel ahlakını bozabileceği düşüncesine sahip bir kişidir diyebiliriz. Kendi inanışını bir başkasının ya da bir başkalarının inanışından daha çok önemseyen ve kendine neyin iyi geleceğini önceleyen kişidir diyebiliriz. Gerçeğin ne olduğunu değil. Bu bağlamda biraz postmodernist bir yaklaşım gibi görünebilir. Ancak bir anlamda da Descartes'in varoluşu, hani bildiğimiz söz, düşünüyorum öyleyse varım. Bu mottoyu kabul etmiş birinin de ne kadar postmodern olabileceği biraz muallak gibi geldi bana. Buna benim de cevabım yok. İkisi arasında bir cevap arayışı gibi geldi bana daha çok Nietzsche ve Osho üzerine dediğim gibi. Bir arayışın tutumsal bir sonucu haline geldiğini düşünüyorum apateizmin. Özetle apateizm diyor ki artık bırakalım bu muhabbetleri, bu zamana kadar ne işimize yaradı? Güzel bir düşünce. Bunun üzerine video çekmeye devam edeceğim. İlgimi çekti bu fikir. Yani benim şahsi fikrim budur demiyorum. Ancak ilgimi çekti bu durum. Bundan ötürü de videolar çekerim bununla alakalı. Umarım sizin için de bir takım faydalı olmuştur ve bir takım şeyleri düşünmenize sebebiyet vermiştir.